E, hepimizin, e, her Müslümanın orucu tanıması için en önemli işaretler ya da en önemli kaynaklardan birisi önümüzde duruyor. Oruç kefarettir. Yani orucun kendisi bir ecir, kendisi bir ecir, bir de günah temizliyor. Hikmet-i ilahi, başta derse başlarken dedik ki, Allah'a kulluğun en önemli göstergesi namazdır dedik. Sonra zekat, sonra oruç geliyor. Oruç kaçıncı derece? Üçüncü derecede. Hadis-i şeriflerdeki sıralamalara ve vurgulamalara bakarak bunu söylüyoruz. Ama mesela şu hatayı yapan yüz rekat namaz kılsın diye bir şey yoktur. Mesela şu hatayı yapan bin rekat namaz kılacak diye bir şey yoktur. Ama Ramazan'da şu cinayeti işleyen, kaza ile insan öldüren, e, yemin edip yeminini bozan bunu yapsın buyuruyor. Oruç namazdan büyük değil. Namaz daima en önde. Ama orucun bazı etki alanları çok müthiş. NAMAZDA BİLE OLMAYAN ETKİ var oruçta. Burada şöyle desek, bir Müslüman mesela kefaret olarak dediğimiz şeylerden birisini, mesela işte kaza ile insan öldürmesi, e, diyetini ödedi. Allah onu affetsin diye Kabe'nin dibinde on bin rekat namaz kılsa ve zekatını yüz kat verse, on hac yapsa on senede, bir şey değişir mi? Hayır. O suçla Allah'a gider. Neden? Çünkü temizleyici olarak Allah orucu tayin etmiştir. Elbette yüz bin rekat değil, bir rekatı bile namazın müthiş bir ibadettir. E bunu kimsenin sormasına gerek yok. Ama hataları böyle çamaşır yıkar gibi temizleyip götüren insan öldürme, kaza ile insanın ölümüne sebep olmak gibi bir hatayı bile oruç temizliyor. Hikmet-i ilahi.